Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz hepsiburada.com komisyon hesaplama aracı. Ne işe yarıyor bu araç? Hemen ondan bahsedeyim. Hepsiburada.com'da ürünlerinizi satışa çıkarırken bildiğiniz üzere her kategori için farklı komisyon oranı almaktadır. Normalde siz bu işlemleri nasıl yapıyordunuz? Ya işte Excel şablonundan ya hesap makinesinden ya da bir şekilde sitelerden araştırarak komisyon oranlarını bulup, yani satış yapmak istediğiniz kategorilerdeki komisyon oranlarını bulup ona göre hesaplamalar yapmak durumundasınız. Bazen KDV'sini yanlış hesaplayabiliyorsunuz. Bazen farklı kategoride farklı komisyon oranları görebiliyorsunuz. Yanlış listeleme yapabiliyorsunuz. Bu durum satıcıların sıkça rastladığı bir durum. O yüzden de biz de böyle bir sayfa hazırladık. Satıcılarımıza destek olmak amacıyla, yardımcı olmak amacıyla bu sayfadan faydalanabilirsiniz. Ücretsiz bir sayfadır. Üyelik gerektirmez. Üye olmadan bu sayfayı kullanabilirsiniz. Kısa yollarınızda dursun. Peki bu sayfaya nereden ulaşıyoruz? Bakın şurada bir link var. Buraya girelim. Hatta şöyle bir durum söz konusu. Bakın tamentegre.com/araçlar sayfasından buraya gelip komisyon hesaplama butonuna tıkladığınız zaman genel olarak pazar yerleri komisyon hesaplama sayfası açılıyor. Buradan biz hepsiburada.com'u seçiyoruz ve hepsiburada.com ile ilgili sayfa geliyor. Artık bundan sonra yapacağımız işlem buraya satış yapmak istediğimiz kategoriyi gireceğiz ve şu noktada o kategoriye ait komisyon oranını göreceğiz. Peki buralar ne işe yarıyor? Hemen ondan da bahsedeyim. Şu gördüğünüz ekran örnek hesaplama ekranıdır. Yani siz mesela biz burada sabit değerler yazmışız. İşte 100 TL aldığınız bir ürünü 150 TL'ye sattığınız zaman ne kadar kar elde edebilirsiniz? Onu burada görüyor olacaksınız. Hemen buraya biz bir giyim kategorisi şeklinde giyim yazalım. Bakın giyime tıklıyorum. Hemen 28 olarak yazdı. Yani hepsiburada.com sitesi giyim kategorisinde satıcılardan %28 komisyon alıyormuş. Yani bayağı yüksek, neredeyse 3'te 1'i miktarında bir komisyon oranı alıyor. Bu arada evet, kar oranımız 0-38 verdi. Yani o zaman biraz daha fiyatı yüksek tutmamız lazım. Ne yazalım biz buraya? 200 TL yazalım. Tekrar hesapla butonuna basalım. Bakın 100 TL'ye aldığımız bir ürünü 200 TL'ye sattığımız zaman, yani hepsiburada.com'da giyim kategorisinde bir ürün satacağımız zaman 100 TL'ye aldığımız bir ürünü 200 TL'ye sattığımızı varsayalım. Bize 28 TL kar bırakıyor. Yani %33'lük bir kar bırakıyor. Şimdi normalde mantıken şunu düşünebilirsiniz. Ya 100 liraya aldık, 200 liraya satıyoruz. Normalde cebimize 100 lira girmesi lazım. Hayır, girmiyor. 28 liralık bir kar giriyor. Bir de burada pazarlama destek bedeli mevcut. 0.885 TL'lik bir pazarlama destek bedeli alıyor. Yani komisyon oranının haricinde almış olduğu bir bedel bu hepsiburada.com'un. Hani bu şekilde hesap edebilirsiniz. Mesela 160 TL yazalım. Bakalım ne sonuç çıkacak. Evet, yani 100 liraya aldığınız bir ürünü 160 TL'ye sattığınız zaman ancak kar elde edebiliyorsunuz. Yani %60 karla satacağınızı farz ederken aslında %6 karla satmış oluyorsunuz. Mesela başka bir kategori seçelim.
Şimdi oyun konsolları kategorisi bakalım ne kadar komisyon. Evet, oyun konsolları kategorisinde %5'lik bir komisyon alıyor. İşte 100 liraya aldığımız bir ürünü 200 TL'ye sattığımız zaman bakalım. Mesela 73.99 TL bayağı yüksek bir kar bırakıyor. Çünkü komisyon oranı burada çok düşük. Mesela burada kargo ücretini de ekleyelim. Bu sefer mesela 10 TL'de kargo ücretimiz olsun. Bakın 73.99'dan 65.52'ye düştü kar miktarımız. Hani kargo ücretini buna göre ekleyip çıkararak hesaplama yapabilirsiniz. Bir tane daha deneme yapalım. Mesela burada da ne ekleyelim? Kitap kategorisini mesela ekleyelim. Bakın kitapta da mesela %15'miş. 100 liraya aldığımız bir ürünü 200 TL'ye sattığımız zaman gördüğünüz gibi bu üründe de 45.53 TL'lik yani %53.73'lük bir kar oranı mevcut. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.